Herkese merhaba sevgili takipçilerim, umarım iyisinizdir. Bugün maalesef ki Türkiye için içler acısı bir konuyu, Türkiye Yüzyılı Maarif Eğitim Modelini tartışacağız arkadaşlar. Ben bu konuda kendimi oldukça yeterli hissediyorum. Zira daha bu Maarif Eğitim Modeli ilk defa açıklandığında, okullarda uygulanmaya başlamadan önce bile yaklaşık iki bini aşkın sayfayı tane tane atlamadan okuyup raporlarını ve eleştirilerini çıkardım. Daha sonrasında da bu konuyla alakalı birkaç makale de yayınladım. Bu makaleleri online olarak bulmamız mümkün. Hatta açıklama kısmına da bu makaleleri ekleyeceğim arkadaşlar. Ve haliyle ben bu çalışmalara devam da etmek istiyorum. Makale yazmaya ve Maarif Eğitim müfredatının aslında topluma, Türkiye toplumuna ne yapmaya çalıştığını bu şekilde ifşa etmiş olacağız. Sizi de oturup binlerce sayfa müfredat okumaktan ya da uzun uzadıya makale okumaktan kurtaracak, hatta çarpı ikiye aldığınızda hızlıca bir çırpıda izleyebileceğiniz bir videoyla karşılamak istedim. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız, bu videoyu görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız, beğeni bırakır ve bir yorum bırakırsanız kanalın algoritma içerisinde yer bulması için çok faydalı olacaktır arkadaşlar. Küçücük bir desteği kanalımızdan esirgemeyin diyelim ve videoya geçelim. Her şeyden önce Maarif müfredat içerisinde kadının isminin silinmeye çalışıldığını ve Türkiye'nin daha şeriatvari bir ülkeye dönüştürülmeye çalışıldığını kesinlikle söyleyerek başlamam gerekiyor. Çünkü bu konuyu eğer videonun sonuna bırakırsam muhakkak birileri bu argümanları duymamış olacak. Kadının ismi birçok şekilde müfredatın içerisinden çıkarılmış arkadaşlar. Bunu yaparken de özellikle felsefe müfredatında bir tane bile kadın isminin olmaması tesadüf olamaz. İlle böyle radikal feminist, solcu, işte ocu bucu bir kadınla ihtiyacımız yok. Bir adet düşünürün bile ismi bu felsefe müfredatında geçmiyor. Kimler geçebilirdi? Simone de Beauvoir geçebilirdi. Yerli ve milli vurgusunu sürekli sürekli yapıyorlar. Iona Kuçuradi geçebilirdi. Tarihin içerisinde çağ değiştirmiş Hypatia geçebilirdi. Sokrates'in hocası Aspasia geçebilirdi. Çağımızın en etkili figürlerinden biri olan Judith Butler geçebilirdi. Erken dönem feminizmin kurucularından sayılabilecek Mary Wollstonecraft geçebilirdi. Böylece insanlar farklı isimler duyarlardı. Ya da daha da eskilerden Sor Juana Inés de la Cruz geçebilirdi. Ama hiçbiri felsefe müfredatında kendilerine yer bulamıyorlar. Böylece felsefe çalışmaları yapan iki yılla kısıtlandırılmış, onuncu ve on birinci sınıfla kısıtlandırılmış bu felsefe müfredatı içerisinde sevgili arkadaşlar, hiçbir öğrenci merak edip de, hele ki kız öğrenciler, kız çocukları hiçbir şekilde felsefe metinleri içerisinde bir kadına rastlamadıkları için felsefenin kadınlara uygun olmadığını düşünecekler. Bu senin benim gibi bilinçlenmeye çalışan ya da bilinçli insanlar için geçerli olmayacak ama çoğunluk içerisinde maalesef böyle bir şey olacak. Bir kız çocuğu bile Simone de Beauvoir'ın ismini duymuş olmasından dolayı bile bütün hayatını değiştirebilirdi. Ancak bu kesinlikle gerçekleşmeyecek. Bir başka örnekle devam edelim. Dünya tarihinde iki Nobel ödülü almış ender insanlardan ve yanılmıyorsam tek kadın olan Marie Curie'nin ismi yalnızca fizik müfredatında bir defa geçiyor. Kimya müfredatında hiçbir şekilde geçmiyor. Fizik müfredatında da nasıl geçiyor biliyor musunuz? Öğrencilerin ön bilgilerini yoklamak amacıyla öğrencilerden El Cezeri, Nikola Tesla ve Marie Curie gibi bilim insanlarının görev alabilecekleri günümüze ait kurum veya kuruluş ile meslek hakkında tahminde bulunmaları istenir diyor. Yani diyor ki tarihe adını altın harflerle yazdırmış bir dehayı günümüzdeki hangi kuruluşun altında ucuz işçi olarak çalıştırabilirdik diye soruyor öğrencilere. Ve öğrencilerin bunu düşünmesini sağlamaya çalışıyor. Korkunç bir başlangıç yaptık arkadaşlar, farkındayım. Ama hazır olun, kemerlerinizi sıkın, işler daha da korkunç hale gelecek. Videonun bundan sonraki kısmında sevgili arkadaşlar, madde madde müfredat içerisinden yaptığım alıntılarla birlikte sizi hem müfredata dair bilgilendireceğim hem de kendi yorumlarımı yapacağım. Sosyal sorumluluk programları benzer düşüncelere sahip kişi ve kuruluşlarla dayanışma ve ağ oluşturmayı gerektirir. Benzer düşünceler farklı düşüncede olan insanlar arasındaki o köprüyü karşılıklı dinleme, karşılıklı saygı, tevazu gibi çok değerli erdemlerin aslında yok olmasına sebep olacak. Çünkü insanlar yankı odalarına girdikleri zaman ötekilerden uzaklaşıyorlar ve böylece sevgili arkadaşlar insanlar kutuplaşmaya başlıyor. Bir diğer maddeye geçiyorum. Öğrenmenin sorumluluğunu üstlenerek bireysel ve toplumsal gelişimin yanı sıra istihdam öncelikli bir yaklaşımı destekler. Yani ne diyor biliyor musun? Ben bir şeyler öğreneceğim ama ben bunu ileride meslek sahibi olmak için öğreneceğim. Yani ben onların o kokuşmuş sistemi, çürümüş sisteminin içerisinde ucuz işçi, hatta çocuk işçi olmak için bir şeyler öğreneceğim demek oluyor. MESEM, eğer bilmiyorsanız MESEM projesini araştırın. Orada hala okul okuyan öğrencilerin nasıl çocuk işçi olarak çalıştırıldıklarını görebilirsiniz. Şimdi bir yaygara kopardılar. Suça sürüklenen çocuk mu yoksa özünde kötü çocuk mu diye. Onunla alakalı da çocuk cezalarının yaşını düşürmeye çalışıyorlar ve bunu hala okuyamayan insanlar var. Çocuğun yaşı, suç ehliyeti on sekize on altıya düştüğü zaman on altı artık çocukların ailesinden izin almaksızın evlenebilecekleri yaşa indirgenmiş olacak. Aynı zamanda da on sekiz yaşının altındaki artık çocuklar legal olarak işçi olabilecek. Farkında değilsiniz galiba, eğitim sisteminde de okullaşmayı, üniversiteleri kısaltmayı, üniversiteye giden öğrenci sayısını azaltmayı, lise zorunlu eğitimi kısaltmayı düşünüyorlar. Niye? Çünkü okumamış gençlere ihtiyaçları var ve onları köle gibi sömürmek istiyorlar. Bu kadar. Yani Türkiye'de bu kadar işsizlik varken üniversiteler dört sene iki sene gençleri öğrenci olarak tutup da işsizlik verilerinin içine dahil etmemek için dizayn edilmişken nedir yani bu koydukları bu madde? Bu kadar saçma bir şey olabilir mi ya? Aile içi mahremiyeti korur diyor. Aile içi mahremiyetin eğer içerisinde taciz varsa, şiddet varsa, istismar varsa da mı korunacak? Bakın senin baban, benim babam bunu yapmıyor diye değil. Türkiye'de, dünyanın her yerinde çocuklar tacize uğruyor. Sistematik bir şekilde tacize uğrayan, tecavüze uğrayan, şiddet gören, istismara maruz kalan çocuklar var. Ve bunları Türkiye dışındaki her yerde okullar ailelerden koruyabiliyor ya da devlet aileden koruyabiliyor.
Burada ne diyor? Aile içi mahremiyeti korur. Yani babası çocuğuna düzenli bir şekilde taciz etmesine rağmen hala onun aile içi mahremiyeti, işte o vermeye çalıştıkları var ya, aile yılı, Türk aile sistemi, işte bunu korumaya çalışıyor. Hayır, çocuğu okulun koruması gerekiyor. Tabii ki ailesi koruyacak çocuğu. Ama bazı aileler eğer böylesine istismar uyguluyorsa çocuğa, çocuk bunu okulda dile getirip yardım dileyebilir. Ama gel gör ki ne çocuk okuldan yardım dileyebiliyor, ne kadın polisten yardım dileyebiliyor, ne işçi devletten yardım dileyebiliyor. Hiç kimse hiçbir yerden yardım dileyemiyor ve biz de bunun böyle oturup da binlerce sayfalık bir müfredattan okuyup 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 böyle kendi içimizde köpürüyoruz. Diyor ki sevgili arkadaşlar, arkadaşlarını iyiliğe teşvik ederek onları kötülükten uzaklaştırmaya çalışır diyor. Doğrudan alıntı yapacak olursak. Şimdi biliyorsunuz son başkanlık seçimlerinde Erdoğan kazandı ve çıkıp doğrudan bir otobüsün tepesinde mikrofonla bu L G B T'yi bitireceğiz diye L G B T'lere parmak salladı. Doğru mu? Aynı şekilde çıkıp bize bunlar sürtük dedi, bunlar terörist dedi.
Bunlar öğrenci mi? Ne alakası var ya? Buralarda terör estiren teröristler.
Boğaziçi Üniversitesi'nde eylem yaptığı zaman gençlere, öğrencilerine söyledi bunlar. Bunlara terörist dedi. Yanlış mı? Gezi'de çıktı aynı şekilde hakaret etti. Sürekli hakaret, sürekli aşağılamaların olduğu bir yerde. İyinin ve kötünün bu kadar medya tarafından çok net bir şekilde çarpıtılabildiği bir yerde. İyi nedir, kötü nedir? Bunu kimse konuşmayacak mı? Diyor ki sanat eserleriyle donatılmış bir çevrenin insanın gelişimine ve olgunlaşmasına katkı sağlayacağını fark eder. Var mı uygulaması? Tabii. Bunlar bizim sanat eserlerimiz. Bu şekilde de insan gelişecek. Doğru. Estetik bakış açısıyla özgün eserler ortaya koyar diyor ve geleneksel sanatlara ve yerel kültürlere yönelik etkinliklere katılır. Şimdi geleneksel mi olmasını istiyorsun çocuğun, özgün mü olmasını istiyorsun? Çünkü özgün olan yenidir. Yeni olan gelenekseli yıkar, onun karşısına geçer. Eğer geleneksel olmasını istiyorsan gelenekselliği vurgula. Eğer özgün olmasını istiyorsan özgünlüğü vurgula. Hem bir çelişki var hem de gerçek hayatta da karşılığını pek bulmuyoruz. Zira özgün sanatçılara sürekli aşırı tutucu bir vaziyette saldırılıyor. Gülşen'in kıyafetine saldırılıyor, Aleyna Tilki'ye saldırılıyor, gençlere saldırılıyor, ressamlara saldırılıyor, heykeltıraşlara saldırılıyor. Bunlar işte şeytan işidir, bunlar zındıkçadır deniyor, bir sürü şeyler deniyor ve gelip burada uyduruk bir şekilde işte estetik bakış açısıyla özgün eserler ortaya koyarlar. Ne özgünlüğünden bahsediyorsun? Para mı var çocukta da özgünlüğü düşünsün? Şu anda gençlerin birçoğu işsizlikle uğraşıyorlar. Birçoğu BİM'de kasiyer olabilmek için yarışıyorlar. Böyle yarışan bir genç içerisinde aldığı üç kuruş parayı nereye harcayacağını bilemeyen, ne konsere gidebilen, ne arkadaşlarıyla çıkıp bir bira içebilen, ne gidip de adam akıllı güzel bir yemek yiyebilen, dandik böyle nerede var sağa sola gönderemedikleri fıstık, fındık, tavuk ne varsa dayadılar çocuklara. Bir de diyor ki özgün eser ortaya koyacak. Bu çocuk nasıl özgün eser ortaya koyacak?
Doğadaki tüm canlıların yaşam hakkını savunur. Hayvanlara karşı duyarlı olur diyor. Bu ne ya? Bu ne? Devlet tüm sokak köpeklerine savaş açmış. İnsanlar arasında hayvana dahi nefreti pompalıyor. Sürekli bir nefret pompalıyor. Sadece Kürt'e, sadece Alevi'ye, Ermeni'ye değil. Hayvana dahi bir nefret politikası uygularken bu ne? Bunu nasıl yazabiliyorsun? Utanmıyor musun bunu yazarken? Hayatında sadeliği tercih eder. Neden? Çünkü paran yok ve sen eğer sade olursan paranın olmadığının farkına varmayacaksın. Onlar o paraları, kara paraları aklayıp cukkalarken, cebine atarken, altın varaklı o iğrenç evlerinde otururken, rüküş içerisinde, lüks içinde yaşarken sen, sadece sen sadeliği tercih edeceksin. Ve az paraya çalışmaya da okey olacaksın, tamam mı? Ülkenin bağımsızlığı için gerektiğinde fedakarlık yapar. Hani bu şey var ya, savaş Türk'ün düğünüdür falan. Arkadaşım savaş, ölüm kimsenin düğünü değil. Öldükten sonra sabaha kadar düğün yapın. Beni pek ilgilendirmiyor. Diyor ya, ülkenin bağımsızlığı için. Bağımsızlığı eğer ülkenin sorun ise ben şu anda size bağımsızlığı söyleyeyim. I M F, Birleşmiş Milletler, NATO, Amerikan üsleri. Bunlar bizim bağımsızlığımıza ters düşüyor. Hemen o zaman uygulayalım. Ülkenin bağımsızlığı için gerektiğinde fedakarlık yapar. Yapalım fedakarlıkları, haydi. Yapalım, öyle söylüyor çünkü. Milli ve manevi değerlere duyarlı davranır diyor. Milli ve manevi. Yani aslında bu ne biliyor musun? Türk ve Sünni. Milli Türkiye, manevi de Sünni'ye denk geliyor. Ben bunu net bir şekilde söyleyeyim. Çünkü bize yıllardır Türk-Sünni kimliği pompalanıyor. Burada da bunu görüyoruz. Ama Türk-Sünni yazarlarsa burada diyecek, insanlar çok itiraz edecek. Ne, ne oluyor burada diyerekten. Bunu koymamaya karar vermişler. Milli ve manevi diyorlar. Milli nedir? Türklük. Manevilik nedir? İslam. Hatta İslam da değil, özür dilerim, Sünnilik. Aleviler dahil edilmez. Ermeniler dahil edilmez. Kürtler dahil edilmez. Göçmenler dahil edilmez. Kadının adı zaten silinmiş. Kadını ben artık farklı bir grup olarak ele alıyorum. Yani bu bahsedilen her şey toplumun yüzde ellisi kadınları çıkar. Kalan yüzde ellisi için geçerli ha. Yani kadınları zaten dahil bile etmiyoruz buna. Bak sakın o şeye düşmeyin ha. Hani burada milli manevi diyor ya. Sakın o Türk Sünni'ye sen kadın olarak girdiğini falan sanma ha. Sen zaten yoksun. Eğer bir kadın olarak beni izliyorsan sen zaten yoksun. Entelektüel eğilimler E üç adında böyle bir başlık var. Burada şeyi göstermeye çalışıyor. Hani çocuklar entelektüel eğilim olarak nerelere gitmelidir? Uzmanlaşma diyor. Öğrencilerin uzmanlaşması için eğitim almaları gerekir. Uzmanlarla eğitim almaları gerekir. Sahte diplomaları dağıta dağıta hiçbir yerde uzman bırakmadınız. Bu bir kere imkansız bir halde. Odaklanma. Odaklanmanın hedef olduğu, eğer böyle bir hedefimiz varsa, mesela A D H D'li, D E P'li çocuklar için herhangi bir çalışma yok. Odaklanma ile alakalı zorluk yaşayan çocuklara psikolojik danışmanlık desteği yok. Instagram'da zaten sürekli kaydırıyoruz. Kimse oturup da Kalın tuğla gibi kitaplar okuyamıyor. Kaldı ki on sayfa kitap da okuyamıyor kimse. Makale de okuyamıyor. Buna karşı hiçbir çözümü yok ama gel gör ki buraya yazıyor. Sallıyor yani. Yaratıcılık. Yaratıcılık nedir? Düşünme, özgün düşünme, yaratıcılık. Peki ben o zaman size soruyu soruyorum. Temel dini bilgiler dersi dokuzuncu sınıfta otuz bir sayfa. Peygamberimizin hayatı dersi dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda toplam yetmiş altı sayfa. Artı olarak da ilkokul ve ortaokul için beş, altı, yedi, sekizinci sınıflarda yetmiş sekiz sayfa. üç etti. Kur'an-ı Kerim dersi dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda seksen yedi sayfa. beş, altı, yedi, sekizinci sınıflarda da seksen iki sayfa. Din kültürü ve ahlak bilgisi dersi dokuz, on, on bir, on ikinci sınıflarda doksan sekiz sayfa. dört, beş, altı, yedi, sekizinci sınıflarda yüz yirmi sayfa. yedi tane dine dair ders var. yedi tane din ile alakalı, İslam diniyle, hatta Sünnilikle alakalı yedi farklı ders var. Bunların toplamı beş yüz yetmiş iki sayfa içerik hazırlamışlar. Şey değil bu, ders okutma kitaplarından bahsetmiyorum. Müfredatta ne kadar yer tutuyor? Dedim ya size iki bin aşkın ben sayfa okudum diye. Bunların beş yüz yetmiş ikisi işte bu dini derslerle alakalı olan müfredattı. Yani sen beş yüz yetmiş iki sayfalık Sünni dinini anlatıyorsun, İslam'ı anlatıyorsun. Sonra gelip öğrenciden yaratıcı olmasını bekliyorsun. Hani yaratıcı Allah'tı? Sen şimdi din ile baskılıyorsun çocuğu, sonra yaratıcı olmasını bekliyorsun. Ama ona günah diyorsun, buna haram diyorsun. Sonra özgün olmasını bekliyorsun. İnanılmaz çelişkili, rezalet bir çalışma bu. Gerçeği aramak diyor. E sen din öğretiyorsun çocuğa. Demek ki gerçeği din ile bulmasını isteyeceksin. Kaldı ki din kültürü ve ahlak bilgisi müfredatının ilk paragrafında varoluşsal krizini din ile çözeceğini iddia ediyor. Eğer sevgili arkadaşlar varoluşsal krizleri din çözüyor olsaydı on bin yıllık dinler tarihinde insanlar varoluşsal krizinin en yoğun olduğu dönemi yirminci yüzyılda yaşamazdı. Çoktan çözmüş olurdu. Demek ki din varoluşsal krizi falan çözmüyor arkadaşım. Açık fikirlilik, analitik düşünme, sistematik olma, soru sorma, şüphe duyma, eleştirel bakma. Şu son üç maddeyi, soru sorma, şüphe duyma ve eleştirel bakmayı edinen bir çocuğun senin çocuğa dayatmaya çalıştığın Türk-Sünni kimliğine bu kadar beş yüz yetmiş iki sayfalık müfredat hazırladığın İslam dinini sorgulamadan durmasını nasıl beklersin ya? Diyor ki sevgili arkadaşlar, komşu ülkelerle barış içinde yaşamanın önemini fark eder. O sırada ama kendisi Suriye'de sınır ötesi operasyonlar yapar. O sırada kendisi Ukrayna'ya silah satar. O sırada İsrail'i desteklemeye devam eder. Yunanlarla sürekli bir gerginlik var. Ne zaman savaş çıkacak diye insanlar böyle hazır olda bekliyor. Ama çocuk barış içinde yaşayacakmış. Şiddetin önlenmesinde sorumluluk alır diyor. Diyor ki şiddetin her türüne karşı çıkar. E Saraçhane'de polisler neler yaptı çocuklara? Neye karşı çıkıyor bu? Afet bilincine sahip olmak. Afetlerin neden olduğu stres ve kaygıyı yönetmeye yönelik çalışmalar yapmak. Afet durumlarında ulaşabildiği insanlara ve diğer canlılara yardım etmek.
Afet sonrası toplumsal dayanışmaya katkı sunmak. Biliyorsunuz iki sene evvel olan Hatay ve çevresi illerde olan depremde ne oldu arkadaşım? Hala bak iki seneye devirdik. Hala o insanların çoğu çadırda kalıyor. Böyle avuçlarını birbirlerine sürtüyorlar. Hadi büyük deprem olsun da bu binalar yıkılsın da rantlayalım, üzerinden para kazanalım. otuz sene önce satılmış binadan nasıl rant kazanacaklar? Nasıl para kazanacaklar? Yıkılsın da ölü bir şehrin üzerine yepyeni bir rant kapısı açılsın onlara da. Temiz ve düzenli bir ortamın üretkenlik, sağlık ve yaşam kalitesi için önemini bilir. Ve devam ediyor. Ortam temizliğinin yetersiz olmasının yol açabileceği sorunları bilir diyor. E madem böyle, devlet okullarında sabun yok. Temizlikçiye verecekleri para yok. Ama devlet imam hatiplere geldi mi, Diyanete geldi mi şakır şakır para akıtıyor. E şimdi devlet okuluna giden bir çocuk sabuna ulaşamıyor. Tuvaletler leş gibi, temizlikçi de yok zaten. Ve sen diyorsun ki temiz ve düzenli olmak üretkenliği arttırır. Bana geç şu lafları ya. Nerede? Nerede arttırır? Hani hangi okulda arttırıyor? Nerede arttırıyor biliyor musunuz? İmam hatiplerde arttırıyor ya da özel okullarda arttırıyor. İkisi de zaten onlara yarıyor. İmam Hatip zaten onların kendi fonladıkları. Özel okullarda zaten sermayeyi fonluyor. Nerede bu halkın çocuğu? Nerede? Nerede bu Zeytinburnu'ndan, Gazi Osman Paşa'dan devlet okuluna gidecek çocuk nerede arkadaşım? Kim ya? Kim bu çocukları kim tutuyor ya? Kim destekliyor bu çocuğu? Kim bakıyor bu çocuklara? Sonra benim devletim büyüktür, benim şanlı devletim yok bilmem ne. Hani nerede devlet? Devlet zorla çocukları şu anda özel okula gitmeye zorluyor. Ya da İmam Hatiplere gideceksin diyor. Ha, devlet okuluna da gidebilirsin diyor. Devlet okuluna paşa paşa gidersin ama o zaman çok affedersin ha boklu tuvalette o bok kokusuyla ders işlersin diyor. Açık ve seçik olarak bu böyledir arkadaşım. Son olarak diyor ki Türk eğitim sistemi bütün ideolojilerin üstünde milli bir şahsiyetin oluşumuna katkı sağlamak ve milli bilince sahip şahsiyetlerden oluşan bir toplum oluşturabilmek adına ahlaklı, erdemli, milleti ve insanlık için iyi, doğru, faydalı ve güzel olanı yapmayı ideal edinmiş bilge nesilleri hedefler. Peki bir kere bunun ideolojik olmadığını düşünmüyoruz değil mi? Aynı cümlede ideolojiler üstü diyor ve sonra da diyor ki milli bilince sahip olmak diyor. Ulan milli bilince sahip olmak zaten bir ideolojinin parçası değil mi? Ya burada yani artık alıntıları biraz noktalamak istiyorum arkadaşlar. Çok ufak ben de yorum yapıp videoyu bitireceğim. Yani burada iki şey var. Bir, gerçeklikle burada yazılan inanılmaz tutarsız. Ya bu şunu gösteriyor. A K P ve çevresi o kadar toplumdan kopuk ve gerçekten o kadar lüks içinde yaşıyorlar ki toplumda neler olup bittiğini bilmiyorlar. Ya da gerçekten halkı o kadar aptallaştırdıklarından eminler ki şu anda. Yani biz belki kendi çevremizde yok kardeşim eleştirelim bir şey yapalım diyoruz ama belki toplum seksen altı milyon tamamına baktığımızda gerçekten halkı o kadar aptallaştılar ki bunu yutacağımızı düşünüyorlar. Ya da biz bunu yutmasak dahi örgütlü olmadığımız için, bir dayanışma içerisinde olmadığımız için, ha sen Kürtsün, ha sen Türksün, ha sen kadınsın, ha sen L G B T'sin, hadi ayrıl, hemen bir kavga dövüş yaptığımız için aramızda. Onlar da böyle tepemizde çıkıp da tepinebileceklerine olan inançlarını bir kere daha böylece onaylamış oldular. Kaldı ki şu ana kadar geçiremedikleri bir tane yasa yok. Kazanamadıkları bir tane seçim yok. Yaptıramadıkları bir tane iş yok.
Uygulamadıkları şiddet yok. Her yeri tabii ki dünyanın her yerine sattılar. Ceplerini doldurdular ve görüyorsun. Bak görüyorsunuz arkadaş. Niye bunu yapabiliyorlar? Çünkü tabandan ses gelmiyor. Çünkü tabanı parça parça çözdüler. Ya biz bunu Saraçhane'de yaşadık. En, en net örneğini. Kürtçe pankart açtı diye adama linç etmeye kalktılar orada. Ya Kürtçe pankartta ne yazdığını biliyor musun? Orada belki Tayyip diktatör yazıyor. Belki orada herhangi başka bir şey yazıyor. Kürtçe biliyor musun da o pankarta saldırıyorsun? Türkiye'de Kürtçe konuşmak yasak değil ki kardeşim. Türkiye'de Rusça konuşmak yasak değil. Şimdi ben bir anda videonun şurasından başlasam, Rusça konuşsam kim ne yapabilir ya? Ne yapabilirsin abi? Ben şu anda İngilizce konuşsam, hayatımın sonuna kadar İngilizce ve Rusça konuşsam Türkiye'de ne yapabilirsin? Aynı şekilde L G B T geldi. L G B T bayrağı açıyor. Gökkuşak bayrağı açıyor. Ondan sonra onu indiriyorlar, ona saldırıyorlar. Kimsin abi sen? Bu iki bin yirmi beş yılı L G B T ile mücadele yılı ilan edildi. Senden çok onun hakkıydı Saraçhane'de olmak. Kimsin lan sen? Senin yüzünden işte bu adamlar böyle salak salak şeylerle tepemizde böyle tepiniyorlar ya. Yalçın Küçük gibi böyle yükseldin tabii de.
Bilmeden soru soruyorlar.
Biraz daha şimdi sakin olalım. Bunları okuduk, analiz ettik, anladık. Bu kadar yükseleceğim bir video olacağını tahmin etmiyordum bu arada. Alınan gücenen varsa hiç benim sorunum değil. Biraz kendinize çeki düzen verin. Bir aynaya bakın, ben ne yapıyorum diye bir sorgulayın. Bence birçok şey çözeceğiz arkadaşlar. Alının, kırılın. Ben de alındım, kırıldım. Bana da giydiriyorlar, anama sövüyorlar, vatan haini ilan ediyorlar, terörist ilan ediyorlar beni de, sorun yok. Siz de biraz düşünün bakalım neye vesile oluyorsunuz, neye sebebiyet veriyorsunuz. Böyle adamların altın varaklı evlerde oturacaklar diye bizim tepemizde. Hani bir de desen ki ulan çok güzel, acayip de bir sanat anlayışları var. O da değil yani. Nereye harcadıkları belli değil. Bir de sırtımızdan geçiyor. Böyle varoş, rüküş. Anladın mı? Yani çünkü niye? Sen adam Kürt diye dışlıyorsun. Sen bana zorla, bana, bana zorla Türk dedirtmeye çalışıyorsun. Baskı yapıyorsun. Ama o sırada ırkçılığı yapıştırmayı ihmal de etmiyorsun. Sonra bu adamlar bir şey yapmıyor ki. O adamlar hiçbir şey yapmıyor. O adam seni beni bölmeye çalışmıyor bile. Kürtlerle barışmaya bilmem ne, oradan bir çıkar sağlamaya çalışıyor. Sen yapıyorsun bunu, sen. O yapmıyor. Arkadaşlar teşekkür ediyorum. Eğer ilgilenen varsa yazılarımı okuyabilirsiniz. Maarif eğitim modeliyle alakalı. Aynı zamanda eğitim konusuna da meraklıysanız kanalımda Eğitim Felsefesi isimli bir playlistim var. Playlistleri oluşturmaya başladım ufaktan. Aynı zamanda Creamind diye bir Patreon'a benzer bir uygulama var. Oradan da eğer yazılarımın devam etmesini, maddi olarak devam etmesini desteklemek istiyorsanız, eğer yazı yazmaya devam etmemi istiyorsanız maddi olarak destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bir sınır yok. Yani herhangi bir bağışta bulunabilirsiniz. Böylece ben yazılarımı yazarken daha iyi bir motivasyonla çalışabilirim. Çok teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Hepiniz kendinize dikkat edin. Lütfen yorum yapmayı, beğenmeyi ya da paylaşmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Görüşürüz.